Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala izzet ve celaline yemin ederek şöyle buyurdu. Ben bir kulda iki korkuyu ve iki emniyeti birleştirmem. Bir kimse dünyada benden korkarsa ahirette onu emin kılarım. Bir kimse dünyada benden emin olursa kıyamet günü onu korkuturum. Rebi Hasan'dan naklen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Üç şey var ki kurtarıcıdır. Üç şey de var ki öldürücüdür. Mahvedici olanlar şunlardır. bir. İnsanı kuşatan cimrilik duygusu. iki. Peşine gidilen boş arzular. üç. İnsanın kendi kendini beğenmesi. Şu üç şey de kurtarıcıdır. bir. Gerek hoşnutluk, gerek öfke anında adalet üzere olmak. iki. Zenginlikte ve fakirlikte dengeli harcama yapmak. üç. Gizli ve aşikar her zaman ve her yerde Allah'tan korkup çekinmek. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Kamil bir mümin Allah katında meleklerin bazısından daha kıymetlidir. Lügatta iman, güvenmek, emin olmak, güven vermek, içten kabullenmek, tasdik etmek anlamlarına gelir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deyip kalben tasdik etmek Cenab-ı Hakk'ın insanlara lütfettiği nimetlerin en büyüğüdür. Molla Cami Kuddise Sirruhu Tuhfetul Ahrar'ında şöyle der. İnsanoğlunun insanlığı su ve balçık biçimiyle değil, İslam ve dinin saadetiyledir. Bu saadetin ilk gereği iki şehadet kelimesini açıkça söylemektir. İman kelimesinin yanına yakışan en güzel sıfat olan kamil, eksiksiz ve mükemmel manalarını taşır. Toplum içinde Allah'ın karşısında acziyeti en çok yaşayanlar, Hakk'ın inayetiyle insanlar arasında en mükemmel olanlardır. Mevlana Hazretleri Mesnevisinde seninle oturup kalkıyorum ama Zuhal yıldızı gibi yedinci kat göğün üstünde koşup durmaktayım demiştir. Yüce Allah'ı sevmenin yolu Peygamberi sevmekten geçer. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan getirip bildirdiği hakikatlerin hepsine gözüyle görmüş gibi inanmak da kamil imanın gereğidir.
Nitekim Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sizden herhangi biriniz ben kendisine anne babasından, çoluk çocuğundan ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça gerçek manada iman etmiş olmaz buyurarak bu hakikati açıkça ifade etmiştir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirmiştir. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Zuhal, güneşe yakın yıldızlardan olan Satürn'ün Arapça karşılığıdır. Kamil iman sahipleri, yıldızların semadaki yüksekliği gibi Allahu Teala'nın indinde kurbiyet bulurlar ve türlü nurlarla şereflenirler. İnsanı kamiller, güzel huy, ahlak ve yüksek fazilet sahibi olan kimselerdir. Onlar Hak Teâlâ'nın yanında aziz ve mükerrem oldukları gibi diğer insanların yanında da kalplerin mahbubu, gönüllerin maşukudurlar. Masivadan uzak oldukları için kalpleri Hak Teâlâ'nın tecelligahıdır. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah aleyhisselam Kabe'ye baktı ve senin hürmetin ne kadar büyüktür. Müminin Allah katındaki hürmeti ise senden daha büyüktür buyurdu. İnsanı kamiller diğer insanları kendilerinden üstün görür ve bütün insanlara karşı hüsnü zan beslerler. Herkes ile güzel geçinir, insanların kusurlarını örter ve kendilerine karşı kötü muamele yapanları affederler. Çünkü onlar hilim ve şefkat sahibidirler. İmam Şarani Kuddise Sirruhu şöyle nakleder. İmam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh vefat ettiğinde Yahudi, Hristiyan ve Mecusilerden yirmi bin kişi cenazesine katıldı ve birçoğu o gün Müslüman oldu. İşte bu sıfatlara mazhar olan kamil insanlar bütün latifelerini ve duygularını imanın ve Kur'an-ı Kerim'in nuru ile temizlerler. Akıllarını Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun kullanırlar. Böylece onun rızasına, muhabbetine ve feyzine mazhar olurlar. İnsan ebedi alem için yaratıldığından onun kalbi dünyanın fani lezzetleriyle asla tatmin olmaz. Zira dünyada saadet yoktur. Uzaktan sesi duyulsa bile kendisine kavuşmak mümkün değildir. Dünya ancak ızdırap, meşakkat ve musibetlerin kaynağıdır. Dünyada fazilet ve marifetten başka hiçbir şey insanı saadete kavuşturmaz. Saadetle yaşamak isteyen kimse kalbini asla geçici şeylere bağlamaz. İnsan ancak Allahu Teala'ya kalbini bağlayarak gerçek mutluluğa kavuşur. Bu da Hak Teâlâ'nın emirlerine uymak ve yasaklarından kaçınmakla mümkün olur. Böyle bir insan her şeye rağmen ömrünü daima elemsiz ve kedersiz geçirir. İmanı korumak.
Bekçiler uykudayken ve öte yandan her yarığın başında hırsızlar varken bu iman kalesinin hazinesi yağmalanmaktan nasıl güvende olabilir? Şerh. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki o zamanda dinin gereklerini yerine getirme konusunda sabırlı davranan kimse avucunda ateş tutan kimse gibi olacaktır. Şeytanın bütün gayesi insanları imandan çıkarmak, günah işletmek ve isyan etmelerine sebep olmaktır. Onun isteği insanın ebedi cehenneme girmesi ve sonsuz azap çekmesidir. Türlü yollarla insanı sırat-ı müstakimden koparmayı deneyen şeytan, vesvese ve evham gibi silahları da kendine araç olarak kullanır. İşte bunun için kalbi her an uyanık tutmak lazımdır. Kalbi gafletten uzak tutmak insanı kamilin temel gayesidir. Nefis tezkiyesi için seyr-ü sülük yolunu tutmak ve latifeleri Allah'ın Celle Celaluhu zikriyle canlandırmak, salik ve salih kulun amelidir. Silsile-i Aliye-i Nakşibendiye'de esas olan on bir kandilde gaflete mahal vermemek ve kalbi yüce Allah'a yöneltmek için inşa edilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Adamın biri yolda yürüyordu. Çok susadı. Bir kuyu buldu, kuyuya indi. Ondan su içti. Çıktığı zaman bir köpek gördü. Susuzluktan toprağa yalıyordu. Adam kendi kendine şöyle dedi. Bu köpek çok susamış. Daha önce benim susadığım gibi. Hemen kuyuya indi, ayakkabısına su doldurdu. Ağzı ile tuttu, yukarı çıkardı. Köpeği suladı. Bunu yaptığı için de Allah'a şükretti. Bu sebeple Allah tarafından günahları bağışlandı. Ashab sordu. Ya Resulallah, bu gibi hayvanlara yapılan iyiliğe bizim için sevap var mıdır? Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Evet, ciğer taşıyan her canlıya yardım yapmakta sizin için sevap vardır.